Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Elif Yazıcı ben. ASR-I ZERAFET Samsun e, şube sahibesi.
Ee, hoş bulduk. Ee, ben Yaşar Yazıcı. Samsun'dan geliyoruz. Ee, bu gecemiz inşallah hayırlı olur.
ASR-I ZERAFET markasıyla yollarınız nasıl kesişti?
Tesettür bir markası olarak yani gelinlikte bir arayış içindeydik. E, yeni bir işe giriş yapacaktık. O yüzden e, en iyi araştırmalarımızda ASR-I Zarafet'i çok uygun gördük. En iyi kaliteli, elit bir marka olduğuna kanıt getirdik. E, bu markayla devam etmek adına yola çıktık. Dört yıldır da bu işi yapıyoruz.
ASR-I ZERAFET markasını temsil etmek sizin için ne ifade ediyor?
E, bence çok güzel bir iş yapıyoruz. Çiftlerin en güzel günlerine e, şahitlik ediyoruz. Yani bizimle beraber hazırlanıyorlar. Yani biz onları düğünlerine gönderiyoruz falan. Yani çok güzel bir iş yaptığımıza inanıyorum ve işimi de çok seviyorum.
Ee, ASR-I ZERAFET e, şöyle, şimdi bugün baktığımız vakit tesettür, gelinlik tesettür markaları arasında biz e, bu markayı tercih etmemizin e, sebebi zaten e, tesettürü en iyi şekilde temsil ettiğini düşündüğümüz için biz bu markayla beraberiz. E, İnşallah hem şehrimizde hem de Türkiye'nin e, birçok bölgesinde şubeleşerek hem markamızı e, hem de şehrimizde e, ticaretimizi ve hani bugün ailelerini birleştirmek isteyen insanlara vesile olmak için mücadele ediyoruz.
Burada olmak e, sizin için ne ifade ediyor?
Yani böyle bir organizasyonu e, yaptığı için Aysun Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir akşam olacak inşallah.
Aysun Hanım'a böyle bayilerle bir araya gelmemizi, hasbihal etmemizi, kaynaşmamızı sağladığı için, bu emeği sarf ettiği için hiçbir şeyden de kaçınmamış, sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben verdiğiniz cevaplardan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler ve başarılar diliyorum. İyi akşamlar.